Ya diyorum ki şu bakış mı daha böyle bir vahşi yoksa böyle bir şey mi ha?
Bilmem. Hı?
Ya hocam, önce o tarafa doğru bakma bu bir. Bir de öyle senin vahşi cazibene bakıp da burada öyle iş vermezler. Boşuna heveslenme.
Bak hele sen beni kıskanıyorsun değil mi?
Ya sorma, sen öyle bir kıskanıyorum. İçim böyle sana akıyor çağlayanlar gibi. Ulan sen neni kıskanacağım sidikli?
Of ya of!
Bir kere çok iyi rol yapıyorum. Bak karizmatik bir duruşum var. Yakışıklıyım.
Sen yakışıklı. Ulan fakat da civcivler yesin. <laughs>
Bak hele bir sidikli bir civcivmici buradan sana bir tane geçirdim mi var ya.
Buradan mı geçireceksin?
He buradan.
Hadi geçir gör.
Ya.
Hadi geç.
Vursana lan
Hadi geçir.
Aa.
Hadi.
vurma.
Hadi. Ulan vur. Ne oldu?
Ya.
Bu kim?
Hadi. Hadi yiyorsa gel oğlum bak.
Beyler kasta yazılmak istiyorlarmış.
Vallahi oturup tekmeyi vururum kafana.
Benim.
Kırarım ikiye.
Sakat oğlum sakat.
Hadi.
O iki salağı değil.
Lan herif ya.
Şu hanımefendiyi soruyorum.
Köylü. Yürü.
Bilmiyorum efendim.
Lan ne?
Ulan sakat olmasan ne olur lan?
Senin var ya.
Ne hava atıyorsun?
Ne? Ne lan?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buyurun görüşelim.
Hocam görüşelim der ki.
Mükemmel. Sizde tam bir star havası var.
Teşekkürler.
Lan bak hele bu senin avrada yazıyor ha.
Yazıyor değil mi?
Yazıyor yazıyor.
Bence de yazıyor. Hocam ama sen alenen benim hanıma yazıyorsun.
Ya Fiko, ne yapıyorsun? Sakin olur musun lütfen?
Sen de maşallah hemen bir fır döndüler falan, harler falan. Otur yerine hemen otur.
Aa.
Otur. Ben biraz şu sapığa bir haddini bildireyim. Ha Neco? Yazıyor değil mi Neco?
Yazıyor yazıyor.
Ya Fiko saçmalama, sana ne yazması?
Ben şu sapığa bir haddini bildireyim değil mi? Ulan seni var ya alırım.
Çek ulan ellerini.
Ne lan bu? Ne lan bu? Lan gelen vuruyor giden vuruyor ya. İstanbul'a geldim geleli dayak yiyorum ya. Arkadaş anlamadım ki. Kampanya mı var lan dayakta? Ben giderim köyüme. Her gün ağamdan dayak yerim daha iyi ya. Hiç değilse kimin döveceğini bilirim ona göre hazırlanırım. Değil mi güzelim ya?
Hocam bir sus ya. Bir sus lütfen ya. Pınar ne işin var orada, gel buraya. Burası İstanbul böyle yerse. Bir de senin zırıltını çekemeyeceğim yani.
Of, hepsi benim yüzümden oldu. Çok üzgünüm.
Pınar'ım güzelliğinden sen suçlu değilsin lütfen. Ama o herif öküzlüğünden dolayı suçlu. O yüzden de yedi dayağı.
<laughs> Bak hele. Çok fena dövdün adamı değil mi? Birkaç gün kendine gelemez artık. Nasıl vurdun lan? <laughs>
Ne nasıl vurdun lan? Ne gülüyorsun?
Ama.
İstesem döverdim. Bakma. Bu ciddi imajımın altında yufka gibi bir yüreğim var.
Hey bir de palavracı değil mi?